İyi günler. Bugünkü konumuz vizon kürk. Yaklaşık 46.000 TL değerinde bir vizon kürk temizleyeceğiz. Bu temizlikte gene Green Earth kullanacağız. Bunun için önce ürünümüzü kontrol ediyoruz. Sağında solunda eksiği fazlası var mı diye. Sonrasında da makinamıza gidiyoruz. Bu tip beyaz bir ürünü mutlaka tek başına atmanızı tavsiye ederiz. Ve mutlaka makinenizin düğme tutucusunu, hava filtresini, tamburunu ve pompa hattını önceden temizlemiş olmanız çok önemlidir. Buyurun. Ben temiz ilaçla yapıyorum bu işlemi. Mutlaka yeni ve temiz ilaçla temizlenmiş tamburla yapmanızı tavsiye ederim. Başından da ayrılmamanızı tavsiye ederim.
Yaklaşık ne kadar sonra ürünümüzü alacağız?
45 dakika tek parça olduğu için çok kısa sürecek.
Hı hı.
En fazla 40-45 dakika çekeceğini tahmin ediyorum. Ama başından ayrılmamak gerekiyor. Bu kadar kıymetli bir ürünü ödememek için mutlaka takip edeceğiz. Evet, ürünümüz kurudu. Bu özel mal olduğu için manuel yaptım. Şimdi kapımızı açalım. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir parlaklık, canlılık ve yumuşaklık mevzu bahis.
Evet, gerçekten.
Şöyle sırçalara baktığınız zaman biz vizoncu üreticilere de götürüyoruz makinamızdan. Onların aradığı bu kabarıklık. Bu kabarıklık.
Evet, bunun vizon olduğunu da gösterelim buradan. Bir açabilirsek. Evet. Şurada da Evet, vizon olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Ve burada da temizlemeyin diye uyarılar var. Gördüğünüz gibi sonuç muhteşem.
Evet.